Bugün e, arkadaşlar bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün e, P U B G oynay oynamayacağız aslında. P U B G'de bir şeyler yapacağız. E, size çok önemli bir duyurum var. Bunu herkesin bilmesini istiyorum. E, bakın arkadaşlar bu arada şuralarda bir yerde yeşil bir böyle hani kare bir şey çıkabilir, yeşil böyle dikdörtgen. E, onu ayarlayamadım. Hani P U B G'ye girdiğimde X-Rocket'ı açtığımda böyle çıkıyor. Şimdiden özür dilerim sizden. Şöyle hemen bunları alalım. Hemen. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben neden P U B G'yi atacağım şimdi? Yani neden P U B G videosu çekiyorum ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar P U B G'de yeni bir şey geliyor. Evet arkadaşlar P U B G'de yeni bir şey geliyor. Ee, siz bunu bilmenizi istiyorum yani sizin. Hemen şimdi bir tane kutu açalım. Arkadaşlar kutuyu açmadan önce şöyle bir şey geldi. Klasik sandıkta e, yeni karakterler geldi P U B G'de. Hangisi göstereyim hemen size. Heh. Bu geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama açıkçası ben bu kıyafeti pek beğenmedim. Yani şu filan ondan daha güzel yani. Arkadaşlar premium sandık geldi. Hele şükür yani. Şöyle hemen geçelim. Premium sandık geldi arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bakalım. Premium sandık arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Sonra arkadaşlar bir dakika. Bu geldi yeni. Bence bu efsane bir kıyafet. Bunun çantası geldi, arabası geldi. Her şey geldi. Bir de böyle olunca tam böyle bir kıyafet oluyor. Sonra arkadaşlar bu geldi. Böyle. Sonra bu var. Bunun şapkasını bulamadım açıkçası. Şimdi arkadaşlar klasik sandıktan hemen bir tane birle patlatalım. Ve o güzel güzel güzel. Şey geldi, paraşüt. Paraşüt kesin şeydir. Hmm, ne desem ben. Sürelidir. Aa, süreli değilmiş. Kurt kalbi. Oo bak bu çok güzelmiş. Tamam. Benim bundan sonra paraşütüm var. Heh. Şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz P U B G'de şöyle bir şey var. Buradan karakterlere giriyoruz. Arkadaşlar P U B G'de biliyorsunuz ki tam tamına kaç tane karakter var? Victor var. Andy var. Sarah var. Carlo var. dört tane karakter var. Arkadaşlar her karakter geldiğini biliyorsunuz. Karakter kuponları, etkinlikleri geliyor. Ee, ben şimdi buradaki karakterler açılmasını bekliyorum şu anda. İnternet biraz yavaş.
Açıkçası. Şöyle arkadaşlar gelsin hemen geri getiriyorum yine. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bir dakika dur hemen karakteri göstereyim. Bir dakika dur şunları çıkartayım hemen. Buradan. Şunu takayım. Tamam, kafamı çıkartayım. Şuradan. Kafamı çıkardım. Nerede şurada bir maske? Maskemi de çıkartayım. İşte gördüğünüz gibi internet çok kötü. Ben arkadaşlar ben bunları çıkartıp hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar buradan Victor var. Arkadaşlar Victor zaten gördüğünüz gibi hani mavi. Victor arkadaşlar oyuna başladığınızda direkt veriliyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir karakter. Arkadaşlar Victor'un gördüğünüz gibi şöyle icabına bak, yani şöyle emojileri var. Böyle kıyafetleri de var arkadaşlar. Hatta ben daha yeni gördüm. Bu arada arkadaşlar bu nasıl alınıyor bilmiyorum. Eğer bunların nasıl alındığını biliyorsanız söyleyebilirsiniz. Buna bayıldım bu arada. Hani Victor'un harbiden böyle güzel bir karakter olduğunu bilmiyorum. Bu arada Victor'un benim kaç seviyeymiş? Victor kaç seviye? Kaç seviye olduğunu bilmiyoruz. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan Andy geldi. Andy'yi bazı kişiler sevmiyor. Yani bazı kişiler deyince kızarsınız ama çoğu insan sevmiyor Andy'yi. Bakın arkadaşlar Andy'nin son seviyesi şöyle. Şöyle buradakileri de alayım. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi. Bunu da takıyorlar. Ve Andy böyle oluyor. Emojiler arkadaşlar bu. Sonra bu. Bu da var. Böyle. Sonra zaten normal orijinali böyle. Sesini açmayacağım. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar herkesin sevdiği, bayıldığı karakter Carlo var. Ee, yani bunları geç, geçeceğim. Sonra da işte Sara geliyor. Şimdi arkadaşlar şunları gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var.
Karakterler arkadaşlar ilk önce Sara geldi. Zaten e, Victor'dan sonra Sara geldi. Sara geldiğinde arkadaşlar çok fazla çok fazla karakter kuponu etkinliği geldi. Carlo'ya Carlo geldiğinde daha az geldi. Ama arkadaşlar artık Andy'ye geldiğinde neredeyse hiç karakter kuponu vermedi P U B G Mobile. Şimdi arkadaşlar yeni karakter geldiğinde de bilmiyoruz. İnşallah yeni karakter geldiğinde arkadaşlar daha iyi, hani daha fazla karakter kuponu verir. Aynı Sara'daki gibi. Ee, arkadaşlar karakterin geldiğini nereden biliyorsunuz derseniz arkadaşlar bir tane server P U B G yani kendisi açıkladı. Bir tane serverda arkadaşlar. Ee, ne serverıydı? Ne serverıydı? Çin veya Japon serverı değil arkadaşlar. Yani uzak doğu yine serverı. Orada yayınlamışlar. Hatta oradaki karakter orada karakter gelmiş bile. Ee, arkadaşlar bize de yaklaşık bir ay ya da dört beş hafta sonra gelecek. Gelmesini umut ediyorum. Ee, arkadaşlar o yüzden hani şöyle bir şey var. Ee, bence benim fikrim ilerleyen zamanlarda, yani benim fikrimce şöyle, P U B G'de zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyuna para yatırmayan oyunda hani iyi kara, kıyafetler falan alamıyor. Şuna baksanız arkadaşlar, bakın şimdi. Royal Pass nerede? En iyisi Royal Pass'a girelim. yüzüncü seviye nerede? Heh, bir dakika dur. yüzüncü seviyeye gelsin arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar şimdi biz bunu alabiliyor muyuz? Hani yüzüncü seviyeye baksanıza. Biz sanki bunu alabiliyoruz. O yüzden yani artık arkadaşlar oyuna para yatırmayan oyunda şey yapamıyor. Bu arada arkadaşlar ben bunu aldım. Hatta burada da göstereyim. Bakın arkadaşlar burada bir yerde bir tane. Bakalım o var mı hala? Kardan adam olacak bir tane. Şimdi bakayım. Kardan adam var mı? Bakın arkadaşlar şurada kardan adam var ya. Yok burada değil. Şu anda burada kardan adam olması lazım. Bir dakika. Nerede kardan adam? Aa o gitmiş herhalde. Aynen gitmiş. Arkadaşlar yani buralarda bir yerde kardan adam vardı. Onu alınca da arkasındaki şeyi alıyordum. Neyse. Şimdi arkadaşlar dedim işte e, hazır tutun oyunlarınızda. Karakter gelebilir her an içinde. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane gameplay atalım. İnternet çekerse tabi.
Neden şey atmıyorsunuz derseniz arkadaşlar, benim internetim çekmiyor. Yani kasıyor telefonu. Telefonum hem kasıyor hem de internet kötü olduğu için neredeyse hiç oynayamıyorum oyun. Yani biz arkadaşlar kuzenlerimizle oynuyoruz. Yani ben, abim, iki tane de kuzenim var. Büyük bir tanesi, bir tanesi de benden bir yaş büyük. Ee, işte onlarla oynuyoruz arkadaşlar. Onlarla oynadığımız bil, oynadığımız zaman bile hani kasıyor, abimin internetinden gidiyorum her zaman. Şöyle hemen bir tane gameplay atalım ve videoyu burada bitirelim. Şimdi arkadaşlar şunu merak ediyorum. Sizin de başlangıçta böyle bir şey oluyor mu böyle? Hani böyle yarım saat donuyor mu? Başladı. Bu arada arkadaşlar yeni yeni kontroller yaptım kendime. Şöyle hemen çıkalım. Adam. Oo. Scar'la vuruyorlar. Tamam. Şöyle. Ah be. Tamam. Dürbün açmayacağım. Yanlış yaptım. Allah Allah. Abi Scar'la nasıl böyle vuruyorlar? Allah Allah. Hile mi lan bunlar? Çünkü Scar'la ha. Hele şükür. Hı, tamam. Lan bak arkadaşlar gördünüz mü? Ben kendim sıkmıyorum, adam sıkıyor. Bakın. Değiştiriyor. İkide bir kendisi değiştiriyor. Pingime baksanıza arkadaşlar. Aşağıda. Bak adam geriye gidiyor. Adam geriye gidiyor. Yarım saat böyle mermi değiştiriyor. Bu yüzden arkadaşlar ne açıkçası fazla parça oynamak istemiyorum. Çünkü internetler arkadaşlar vallahi acayip götürüyor yani. Şöyle şuradan beleş leş bekleyelim. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Hı. Şuradan çıkalım. Hoppala. Arkadaşlar neden hani M dört bu adı neydi? M dört yüz on altıyı kullanmıyorsun derseniz arkadaşlar hani yedi altmış iki mermi silah ondan daha iyi yani açıkçası.
Bu arada arkadaşlar bu silah adını hatırlıyor musunuz? İlk geldiğinde şu anda kullandığım silah. Belli M yedi yüz altmış iki olarak. Hayırdır? Hayırdır? Adam da hayırdır ama hayırdır dedi herhalde. Şöyle sıkalım arkadaşlar. Gelsin. Seyfi aldılar ya. Seyfi aldılar. Bir dakika dur. Heh, şöyle yapayım, tamam, şimdi içinden geçeceğim. Biz iki kişiyiz ama ne yapalım ki? Ben de diyorum neden böyle? İki kişiyiz. İki kişiyiz ama. Bu zaten A F K. A F K adamlarla oynuyoruz ya. Dört kişi bana sıkıyor. Oh. Noob falan yazmayın arkadaşlar yani. Adamlar dört kişi. Üf. Şu şeyde bir alışamadım ya. Bu arada arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum. Jiroskopla oynuyorum. on birleşin neredeyse hepsini ben aldım. Yani M V P benim tabi. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.